Öz değerinin farkında olmayan karşısından da değer göremez. Kendi değerimizin farkında olmamız önemlidir. Ancak değerimizi bilmekle kibir duygusunu karıştırmamak da bir o kadar önemlidir. Başkalarının hakkına, öz iradesine girerek kendimizi değerli kılamayız. Her insan kendi tekamülü içerisinde bu yoldadır ve Yaradan'ın bir parçasıdır. Bana şunu yaptılar, bana şunu yaşattılar demek yerine ben bu durumu neden yaşıyorum diyerek isyan enerjisinde olmadan bir öğrenci merakıyla sorgulayabilirsek eğer cevap bize gelecektir. O zaman her şeye izin verenin kendimiz olduğunu da idrak edebiliriz. Kimse izin vermediği müddetçe mağdur edilmez. Ortada bir mağduriyet varsa eğer, o mağduriyetin içerisinde alınacak bir ders vardır. O dersi alabilmektir önemli olan. Çünkü dersini aldığımız hiçbir durum bize yeniden yaşatılmaz.